Saz, semah, deyişler ve nefesler, Anadolu inanç mozaiğinin bir parçası olan Alevilik ve Bektaşiliği düşürür akıllara. Ve derinlere dalıp ulaşırsanız her birinin kaynağına, dimdik dururlar karşınızda. Onlar, yüzyılların eskitemediği Anadolu erenleri. Ve Pir Sultan Abdal bu gönül erlerinin en şöhretlisi. Çünkü o tarih boyunca Anadolu Aleviliğinin ve Bektaşiliğin inanç yapısını derinden etkiledi. Şiirleri sohbet toplantılarında, ayin-i cemlerde baş tacı edildi. Düşünceler en güzel onun dizeleriyle hayat bulup şekillendi. Ve onun sosyal yaşamdaki davranış biçimlerine yaptığı büyük etki tartışmasız kabul edildi.
Çaldıran'dan önceki dönem veya Çaldıran'dan sonraki dönem, her ikisi 16. yüzyılın sonuna kadar Kızılbaş kimliğinin, Kızılbaş yol ve erkanının, Kızılbaş inanç unsurlarının şekillendiği, yapılandırıldığı, halini aldığı, son şeklini aldığı yüzyıl diye düşünebiliriz. İşte bu yüzyılın içerisinde bu şekillendirmede sesi en çok duyulan insanlardan birisi Pir Sultan Abdal.
Pir Sultan Abdal'ın yaşamıyla ilgili bilgilere, halk arasındaki söylenceler ve cönk denilen el yazması defterlerdeki şiirlerden ulaşılıyor. Pir Sultan Abdal'ın Sivas'ın Yıldızeli'ne bağlı Banaz köyünde yaşamış olduğu bir şiiri sayesinde biliniyor ve söylenceler de bunu doğruluyor. Pir Sultan Abdal'ım, destim damende, ismim Koca Haydar, neslim Yemen'de. Garip başa bir hal gelse zamanda, orada her kişinin dostu bulunmaz. Ve işte bu dizelerde içinde iki önemli bilgiyi barındırıyor. Pir Sultan Abdal'ın asıl adı Haydar ve o peygamber soyundan geliyor. Bir başka şiirinde ise benim aslım Horasan'dan, Hoydandır diyor ve böylece atalarının nereden geldiğini söylemiş oluyor.
Bulunduğu coğrafya ve coğrafyadaki siyasi gelişmeler doğal olarak Pir Sultan'ı da etkilemiştir. Osmanlı yönetimi kendi doğusundaki gelişmeler ve o gelişmeler karşısında sürekli rahatsızlık hissediyor. Çünkü doğusunda önemli bir Safavi yapılanması var. Bu Safavi yapılanması da Anadolu'daki Türkmen oymaklarıyla birlikte çok yakın işbirliği içerisinde hareket ediyor. Osmanlı Devleti de Anadolu Türkmenlerinin, Alevilerinin İran'a karşı yönelmesi ve Şia etkisi altına girmesini istemiyor. Bu siyasi yapılanmanın kendi aleyhine bir sonuç vermesini arzu etmiyor. Oradaki yapılanmanın önüne geçebilmek için de çok sıkı ve kesin tedbirler alıyor.
Günlerden bir gün onun hayatında çok önemli değişikliklere neden olacak birisi, aynı zamanda dergah olarak kullandığı evine gelir. Bu Sivas Hafik'e bağlı Sofular Köyü'nde yaşayan Hıdır'dan başkası değildir.
Arapçada dal harfi diye bir harf vardır. Bu harf yazılışta Latin alfabesine aktarıldığında Z diye yazılır. Halbuki okunuş şekli zır diye okunur. Dolayısıyla bu telaffuzdan kaynaklanan bir durumdur. Onun Hızır ya da Hıdır diye söylenmesinde bir sakınca yoktur.
Temennaya geldim erenler size, temenna eyleyim destur olursa. Mürvet kapıların bağlaman bize, İçeri gireyim destur olursa. Pir Sultan'ın kaleminden çıkan bu sözler sadece Hıdır Paşa'nın değil, aslında pek çok insanın duygularını anlatır. Hıdır, "Pirim ruhsat verin İstanbul'a gideyim, orada yükseleyim, ben de halkıma bu şekilde faydalı olayım" der. Pir Sultan Abdal, onun bu ısrarcı tutumu karşısında, "İstanbul'a gidersin, paşa olursun, gelir bizi bile asarsın" diye karşılık verir. Hıdırsa, "Aman pirim ne haddime, sadece ben de çevreme böyle bir hizmette bulunmak istedim" dese de, ok artık yaydan çıkmıştır. Pir Sultan ona içi buruk bir şekilde İstanbul'a gitmesi için izin verir ve şu nefesi söyler. Aradan yıllar geçer. Pir Sultan Abdal'ın yaşadığı coğrafyada siyasal çalkantılar ve yer yer isyanlar durmaksızın sürer. Huzursuzluk gittikçe artmıştır ve halkın böyle bir ortamda gidip de dertlerini anlattığı kişi hep Pir Sultan'dır. Bu arada Hıdır Paşa ise İstanbul'da devlet kademesinde önemli görevlere gelmiştir. Olayları yatıştırması için Sivas'a vali tayin edilir.
Sivas'a vali tayin edilince Sivas'taki her türlü ayaklanmaların, yanlışlıkların önüne geçmek için orada büyük bir çaba harcıyor. Bu çabaların sonucunda da bölgedeki insanların Pir Sultan Abdal dili oluyor. Onların sıkıntılarını dile getiriyor. Onları önderi durumuna geliyor. Tabii ki bu yönetimi rahatsız ediyor. Bu yönetimi rahatsız edince Hızır Paşa Pir Sultan Abdal'ı hapse attırıyor. Hızır Paşa kendisine karşı bir vefa borcu olduğu için onun hapisten kurtarmak istiyor. Onu affetmek istiyor. Fakat şart ileri sürüyor. Gene rivayetlere göre kendisini huzura çağırıyor. Diyor ki bana üç şiir söyleyeceksin ama üçünün içinde de şah kelimesi geçmeyecek.
Pir Sultan inancı için artık geri dönülmez bir yola girmiştir. İdam sehpası hazırlanır, halk onun ölümünü seyretsin diye çağrılır. Pir Sultan gururlu ve başı dik idam sehpasına doğru ilerler. Söylenceye göre Hıdır Paşa halktan onu taşlamasını ister. Orada bulunanlar Pir Sultan'a istemeyerek de olsa taş atmaya başlar. Fakat musahibi Ali Baba gül fırlatır. Pir Sultan'ın ölüm tarihi kesin değil fakat yine de 1560 yılları civarında olduğu tahmin ediliyor. Zaten Anadolu Aleviliği de onun öldüğü tarihten çok neden öldürüldüğü ve deyişlerinde verdiği mesajlarla ilgileniyor.
Bugün cemlerde mutlaka ama mutlaka ondan bir deyiş, ondan bir nefes okunmakta ve o okunurken de orada bulunan canlar, orada bulunan cemaat onu niyazlamakta, onu saygıyla anmakta ve onun manevi huzurunda hürmetle eğilmektedir.
Onun asılmış olması halkın gönlünden silinmesine neden olmadı. Aksine daha fazla benimsendi. Şiirleri sazın tellerinde yüzyıllarca canlılığını koruyup günümüze kadar geldi. Aradan 500 yıl geçti. Pir Sultan Abdal, Alevi ve Bektaşilerin gönlünde bir eren olma özelliğini yitirmedi. Ve belli ki akıcı ve anlaşılır üslubu zamana direnmeye devam edecek. Hiçbir zaman eskimeyecek. Pir Sultan sadece Alevilere değil, tüm Türk halkına sevgi ve barış mesajları verecek.
Gelmiş iken bir habercik sorayım, niçin gitmez yıldız dağı dumanı?
Gerçek erenlere yüzler süreyim, niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Efendim tabibim cananım. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Dost, dost, dost. Alçağında al kırmızı taşım var, yükseğinde turnaların sesi var. Ben de bilmem ne talihsiz başım var, niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Efendim tabibim cananım. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Dost, dost, dost. Benim şahım al kırmızı bürünür, dost yüzün görmeyen düşman bilinir. Yücesinden şahın ili görünür, niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Efendim tabibim cananım.
Niçin gitmez yıldız dağı dumanı, dost, dost, dost. Ben de bildim şu dağların şahısın, gerçek erenlerin nazargahısın. Abdal Pir Sultan'ın seyrangahısın. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı, efendim tabibi cananı. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı, dost, dost, dost.